Evet, sevgili sihirli ailem, kocaman, koskocaman sihirli ailem. Tekrar bir yavrucaklarıma masallarda yeniden bir aradayız. Bugün güzel bir masal okuyacağız. Hem de çok güzel bir masal. Bu masalımızın adı Kış Kedileri. Ev kedileri ve sokak kedilerinin bu neşeli öyküsünü birazdan size okuyacağım sevgili çocuklarım. Önce güzel bir kedi şarkısı dinleyelim. Ardından da dişlerimizi fırçaladıysak, pijamalarımızı giydiysek artık uyku zamanımız geldi. Hep beraber uyuyacağız, dinleneceğiz, sağlıklı olacağız. Öyle değil mi? Ben hepinizin ne kadar çok akıllı olduğunu biliyorum sevgili çocuklar. Ve sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım başlayalım bu akşamki şarkımıza.
Güzeller güzeli bir kara kedi, tüyleri simsiyah bir kömür gibi. Bir sağa bir sola zıplar havaya, hiç yerinde duramaz, biraz sersem.
Miyav, miyav, seni yaramaz kedi. Miyav, miyav, yaramaz kedi. Miyav, miyav, seni yaramaz kedi. Miyav, miyav, yaramaz kedi.
Evin her köşesi
Onun sorulur. Minderin üstünde yatar kurulur. Aşağı yukarı yalanıp durur. Oynayıncağım olur karlar gorul. Miyav, miyav, seni yaraklı kedi. Miyav, miyav, meraklı kedi. Miyav, miyav, seni meraklı kedi. Miyav, miyav, meraklı kedi.
Miyav, miyav, seni yaramaz kedi. Miyav, miyav, yaramaz kedi.
Miyav, miyav,
seni meraklı kedi.
Miyav, miyav, meraklı kedi. Ay harika eğlenceli bir şarkıydı. Biliyorum sizler de çok sevmişsinizdir. O zaman masalımıza artık geçebiliriz. Uyku zamanımız geldi sanki. Hadi bakalım. O zaman masalımızla devam ediyoruz sevgili çocuklar. Kış kedileri. Çakıl bir ev kedisiymiş. Daha önce hiç dışarı çıkmamış. Annesi gururla "Miau, içerideki hayat daha rahat" dermiş. Dışarıdaki kediler garip ve vahşi. Bizim gibi değiller. Miau dermiş babası. Ama Çakıl dışarıyı izlerken düşünürmüş. Eminim o kadar kötü değillerdir onlar da. Her yerin karla kaplandığı bir gün hava aydınlanmaya başladığında gizlice dışarı bakmış. Neşe dolu sesler duymuş. Kızakla kayan yavru kediler "Haydi kış festivaline gidiyoruz" diye bağırıyorlarmış. Çakıl hemen hazırlanıp sessizce mutfak kapısından dışarıya çıkmış. Festival oyunlarına katılmak için sabırsızlanıyormuş. Acaba festivallerde neler olabilir ki diye düşünmüş. Çok sevimli sarı bir yavru kedi "Merhaba" diye ona dostça selam vermiş. "Miau, merhaba, sen yenisin. Hadi gel de kızakla şu bayırdan kayalım" demiş. Çakıl gözlerini kırpmış, bıyıkları seyirtmiş. "Harika olur, teşekkürler. Eğlenceli görünüyor sanki." Sarı kedi kendi kızağına atlamış. Çakıl da ağaç kabuğundan yapılmış bir kızağa binmiş. Keyifle yokuş aşağı kaymaya başlamışlar. Çakıl ağaç kabuğunun üstünde kayarak dönüp durmuş. Başka yöne sapmamak için kuyruğunu arkadaşın kuyruğuna bağlamış.
Sonra çatıdan sarkan buz sarkıtlarıyla oynamaya gitmişler. Kaplan desenli bir kedi, "Lütfen önce sen arkadaşım" diyerek Çakıl'a sırasını vermiş. Sarkıtlara tırmanıp kaymışlar. Tırmanıp hop diye yere inmişler. Sonra hep birlikte kardan kediler yapmaya başlamışlar. Kardan kedilerin burunlarına havuçtan, gözlerini meşe palamudundan, bıyıklarını da çalılardan yapmışlar. Kardan kediler tamamlanınca yavru kediler karlara uzanmış ve tam kendi boyutlarında kelebek şekilleri yapmışlar çocuklar. Üç renkli bir yavru kedi patisini kaldırıp diğerlerini uyarmış. "Göl çok kaygan, dikkat edin arkadaşlar, miau." Çakıl birkaç hareket denemeden önce bir süre sendelemiş. Biraz ilerleyip havada uçarak zıplamış. Havada bir kez dönüp yere başarıyla inince diğer yavru kediler Çakıl'ı alkışlamış. Çok geçmeden güneş batmaya başlamış. Çakıl, "Gitmem gerek" demiş. "Benimle gelin, ben evde yaşıyorum. Bilirsiniz işte" diye de eklemiş. Hep birlikte Çakıllara gitmişler. İçeri girmişler. Sirkelenip üstündeki karları atmışlar. Çakıl'ın annesi merakla sormuş. "Miyav, Çakıl, yanındakiler de kim?" Ziyarete gelen kediler, "Kusura bakmayın hanımefendi, kış festivalinde eğlenirken tüylerimiz biraz kar toplamış" deyip ıslak yerleri silmeye çalışıyorlarmış. Çakıl annesine, "Arkadaşlarım çok iyi ve kibar yavru kediler anneciğim. Onları sen de çok seveceksin" dedi ve "Biraz da evde oynamamıza izin verir misin?" diye annesine sordu. Yavrular bütün oyunları oynadıktan sonra Çakıl'ın annesi onlara süt içip kedi kurabiyesi yemeye çağırmış. Hep birlikte birer kupa sütün tadını çıkarmışlar. Bıyıklarından sütler damlıyormuş.
O günden sonra ev kedileri ile sokak kedileri neredeyse her gün görüşmeye başlamışlar. Oynadıkları her oyunda da iyi anlaşmışlar. Evet sevgili sihirli ailem, sevgili çocuklarım. Hadi bakalım şimdi herkes güzel bir uykuya. Rüyanızda güzel, eğlenceli şeyler görüp hayaller kurmayı unutmayın. Sizin hayalleriniz çok kıymetli. Yarın akşam görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah rahatlık versin.